Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün R T Max R T M altı yüz on altı e, sütunlu matkabı inceleyeceğiz. Ben bunun bir e, ufak versiyonu olan sütunlu matkabı almışım. Çok memnun kaldım arkadaşlar. Gayet güzel, hani <clears throat> motoru olsun, gelmesi olsun hiçbir performans kaybı vermedi. Ama artık daha büyük işler yapacağım için bunu aldım. Bunu inceleyeceğiz. Bu, bu bunun abisi arkadaşlar. Yani bu e, ortalama bir sütunlu matkap arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar matkabın özelliklerine geldiğimiz zaman şurada yazıyor zaten. Burada dikkat edeceğimiz nokta watt olayı arkadaşlar. Bu beş yüz elli watt. Yani bunun şöyle karşılaştırabilirsiniz. Bu üç yüz elli watt mesela arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada mandren çapı var on altı milim. Bu da buraya taktığınız matkabın çapını size takabileceğiniz matkap çapının on altı milim olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yine burada bir tane kolumuz var. Şurada kaç santim geldiğini gösteren bir metre sistemimiz var. Ölçü sistemimiz var. Bu motorlar arkadaşlar kömürsüz. Ondan çok uzun ömürlü oluyor. Yani kömür sistemi yok bunlarda. Burada açma kapama düğmemiz var. Burada yine mengenemiz var. Bu ayrı geliyor arkadaşlar. Bunu ayrı almanız lazım. Ama burada gayet güzel. Yani alırsanız böyle bir şey alın ki kullanın. Şöyle baktığımız zaman çok geniş bir sabitleme noktası var. Yine arkadaşlar burada şöyle aşağı yukarı indirdiğimiz, tabloyu aşağı yukarı indirdiğimiz kolumuz var. Sonra arkadaşlar şöyle üstünü açtığımız zaman şöyle burada e, tork ayarı yapabiliyoruz. Hızlı veya yavaş. Buradaki kasnaklardan ayarlayabiliyoruz. Arkadaşlar şimdi matkabı ben bir deneyeceğim. Birkaç tane delik açacağım. Yani bunu aldığınız zaman hani her türlü işinizi görürsünüz arkadaşlar. Yani hani bu çoğu tornacının tezgahında bulunan bir sütunlu matkap.
Yine arkadaşlar iki yüz e, normal şeyle prizle çalışıyor yani bu sanayi tipi bir motor değil. iki yüz yirmi voltla çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bunu bir denemesini yapalım. Bir çalıştıralım bakalım nasıl geliyor. Güzel geliyor mu? Bir görelim. Şimdi arkadaşlar şuradan düğmesine basıyoruz. Yani düğmesine basmadan önce mesela şuradaki kayış kasnak sistemini şuradan gevşeterek çok rahat bir şekilde, yani hızlı, pratik bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yani her yerin bir ayar yeri var yani arkadaşlar. Şimdi şöyle bir demir koydum. Ben önceden bununla geldim arkadaşlar, bunu böyle yuvarlak falan delikleri açtım. Bayağı bir memnun kaldım yani. Şu anda bir düğmesine basalım. Böyle tek elle arkadaşlar, hiç fazla baskı yapmadan kendi kendine geliyor yani. Gördüğünüz gibi hemen geldi. Bu yuvarlak gelmeyi sağlıyor böyle. Şöyle bak bak, bu bayağı bir e, şeyi matkabı zorluyor. Mesela bunda bu çalışmıyor. Niye? Bunu çalıştıracak gücü yok. Yani arkadaşlar hani mesela buna en fazla on üç milimlik matkap takarken buna on altı milimlik matkap takıyorsunuz. Onun için hani matkap çapını büyütmek için bunu aldım. Yoksa bundan da memnunum yani. Şimdi bunu buraya takayım. Hemen bir gelelim bakalım nasıl oluyor. Şu anda geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi geldi arkadaşlar ama e, bunda Geldi ama yine de şey yaptı, gördünüz mü arkadaşlar? Bir boşa dönme oldu. Neden? Çünkü bu biraz da ağır şeyde çalışması lazım. Onu da şu anda bu orta seviyede, orta hızda çalışıyor. Eğer böyle geniş parçalar takmak istediğiniz zaman, böyle geniş parçalar taktığınız zaman e, devri bayağı bir düşürmeniz lazım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi geldi. Şimdi bunu bayağı bir ekli bir parça takıp bir de öyle deneyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bayağı bir ekli bir demir taktım arkadaşlar. Şimdi buna bir geniş e, bir on iki on üç milimlik bir matkap takacağım. Şimdi gelmeye başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parçaya geldik. Bir şeyim gevşedi. Şu şeyi iyi sıkmadım. Matkabı iyi sıkmadığım için içinde dönmeye başladı. Onu sıktım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir delik açtı. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bunda her türlü işi yapabilirsiniz. Ben gayet memnunum. Çok da beğendim. Sizin almanızı da tavsiye ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.